AK Parti'yi destekleyen iş adamlarının şirketlerine el koyacağız. Yani ben demişim, biz demişiz, el koyacağız. Muhalefet etmeyen medya kuruluşlarının kapısına kilit vuracağız.
Ahtımız olsun. 8 Haziran'da, bakın 9 demiyorum. İnşallah 7 Haziran'da gideceksiniz. 8 ve 9 Haziran'da ilk işimiz bu kirli gazetelerin tamamına el koymak olacaktır. Tamamına.
Onlarla çalışan memurları işten atacağız. AK Parti'de görev yapanların mallarına el koyacağız. Tam bir akıl tutulması.
Saray rejiminin, saray düzeninin sonu geliyor. O son bu Atatürk'ün kemiklerini sızlatacak bütün bu atamaları, bütün bu liyakatsizliklerin de sonunu getirecek. E şimdi iktidara geleceğiz. Fahrettin Altun İletişim Başkanlığı'nda duracak. Altun'u Borsa İstanbul'un yönetiminde tutacağız. Manas Üniversitesi mütevelli heyetinden de 3. maaş alacak beyefendi. İki de öbür taraftan geliyor, eve 5 maaş. Öyle mi olacak sanıyorsunuz? Fesli Delikadir'in önünde el pençe divan duran Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş o göreve mi devam edecek diye düşünen var. Ya da Atatürk düşmanlarına meftun Türk Tarih Kurumu Başkanlığı'na atadığınız Ahmet Yaramış'ı. Resmi gazete 24'ünde yayınlanıyor. 20'sinde görev devri teslimi yapıyorlar. Saray rejiminin bürokratları.
AK Parti'yi destekleyen iş adamlarının şirketlerine el koyacağız. Yani ben demişim, biz demişiz, el koyacağız. Muhalefet etmeyen medya kuruluşlarının kapısına kilit vuracağız.
Kınıyorum, şiddetle kınıyorum. A Haber'i de kınıyorum, A televizyonunu da kınıyorum. Şeref madalyasını nereye takacaksın? Ama ben senin boynuna neyi takacağımı çok iyi biliyorum.
AK Parti'yi destekleyen iş adamlarının şirketlerine el koyacağız. Yani ben demişim, biz demişiz, el koyacağız.
Bütün bu yatırımları kamulaştıracağız ve alacağız.
Tam bir akıl tutulması.